Mekanik saat ustası Murat Yurtbulmuş altmış beş yıldır saat sesleri arasında yaşıyor. Adanalı yetmiş dokuz yaşındaki zanaatkar hem saatleri tamir ediyor hem de yeni saatler üretiyor. İşte emektar saat ustasının hikayesi.
İlkokulu bitirir bitirmez ustasının yanında tanıştı saat sesiyle. Akrep ve yelkovan birbirini kovalarken yıllar onun içinde su gibi akıp geçti. Çıraklık yıllarının ardından kalfa, sonra da usta oldu.
Çıraklığımdan beri bu saati yapıyorum. Nevşehir'de öğrendik. Burada kalfalık yaptık. Almanya'da da ustalık yaptık. Bilhassa eski saatlerin heder olmasını istemiyorum. Memleketimizde bunlar bir sürü para ödenmiş zamanla.
yetmiş dokuz yaşındaki Murat Yurtbulmuş için atölyesinde zaman adeta duruyor. Adana'da yaşayan usta bir yandan eski saatleri onarıp bakımını yaparken diğer yandan yeni saatler üretiyor.
Eğer bir daha dünyaya gelirsem gene saatçi olmak isterim. O kadar seviyorum tiktakları. Yani insana haz veriyor, rahatlatıyor. Sonra bir işi başarmanın zevkini veriyor.
Saat ustası Murat Yurtbulmuş hayatının altmış beş yılını akrep ve yelkovanın uyumlu çalışması için harcadı. Bugüne dek elden geçirdiği saatlerin sayısını kendisi bile hatırlamıyor. Mekanik saatlerden gelen ritmik ses çoktan onun hayatının değişmez bir parçası haline geldi.
Keşke ben de okusaydım. Keşke okusaydım da gene saatçi olsaydım. Bir mesela isterdim. Makine mühendisi olayım, saatçilik yapayım.
Murat Yurtbulmuş yurt dışında birçok eğitim aldı. Tecrübesi sayesinde Adana'daki meşhur büyük saati de tamir etmeyi başardı. Şimdi deneyimlerini çırakları ve kalfalarıyla paylaşıyor.